En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 17 Mayıs 2023, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi haber başlıklarını kısaca sizinle paylaşmak istiyorum. Yurt dışında oy verme süreci cumartesi günü başlıyor. Peki hangi ülkede vatandaşlar nerede oy kullanacak? Birazdan onları detaylıca sizinle paylaşacağız. Öte yandan Almanya'da sosyal yardım alanlara 1 Ocak'tan itibaren yeni bir zam müjdesi geldi. Bunun detaylarını da sizinle paylaşacağız. Fransa'da da önemli bir gelişme var. Fransa'nın eski Cumhurbaşkanı Sarkozy hakkında hapis cezası verildi. Yine tabii başka sıcak başlıklar da var. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni CamiadaGündem başlıyor. İkinci tura kalan Türkiye Cumhurbaşkanlığı seçimleri için yurt dışında oy verme süreci 20 Mayıs Cumartesi günü başlıyor. En çok Türk seçmenin bulunduğu Almanya'daki 13 konsolosluk bölgesinde kurulan sandıklarda saat 8 ila 23 arasında oy verilebilecek. Fransa'da 9, Avusturya'da 6, Hollanda'da 4, Belçika'da da 3 yerde vatandaşlar oylarını kullanabilecek. Öte yandan ilk tur sonrası Türkiye'ye gidenler de isterlerse ikinci turda oylarını gümrük kapılarına giderek verebilecek.
Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turu için Türkiye dışında yaşayan seçmenler 20 Mayıs Cumartesi gününden itibaren oy vermeye başlayacak. Oy verme işlemleri pek çok ülkede 24 Mayıs 2023 tarihine kadar devam edecek.
İmzanız gerek.
Oy verme işlemleri bazı ülkelerde 21, bazılarında ise 22 Mayıs 2023 tarihinde sona erecek.
Gümrük kapılarındaki oy verme işlemleri seçim günü olan 28 Mayıs'ta saat 17'ye kadar devam edecek. En çok Türk seçmenin bulunduğu Almanya'daki 13 konsolosluk bölgesinde kurulan sandıklarda saat 8 ila 23 arasında oy verilecek. Almanya'da konsolosluklarda kurulan sandıklarda oy verme işlemi 24 Mayıs, konsolosluk binaları dışındaki sandıklarda oy kullanma işlemleri ise 21 Mayıs'ta sona erecek. 14 Mayıs seçimlerinde konsolosluklar dışında Aachen, Bremen, Regensburg'da da sandıklar kurulmuştu. Fransa'da Bordeaux, Lyon, Clermont-Ferrand, Marsilya, Nantes, Paris, Orleans, Mulhouse ve Strasbourg'da sandıklar kurulacak. Avusturya'da Viyana, Bregenz, Salzburg, Innsbruck, Linz ve Graz'da, Belçika'da Brüksel, Anvers ve Hasselt'te, Hollanda'da Amsterdam, Deventer, Eindhoven ve Rotterdam'da vatandaşlar oylarını verebilecek. Ayrıca ilk turda oyunu konsolosluklarda kullanıp Türkiye'ye gidenler de isterlerse ikinci turda oylarını gümrük kapılarına giderek kullanabilecek.
Evet, seçimlerin ikinci turu 28 Mayıs'ta yapılacak. Şunu hatırlatmak istiyorum. Biz Avrupa'daki ülkelerde yapılan seçimlerde vatandaşları sandığa davet ediyoruz. Vatandaşlık haklarını kullanmaları için. Aynı çağrıyı ikinci tur seçimlerinde Türk vatandaşlarına da bir kez daha yapmak istiyorum. Oy hakkı olan, yurt dışında yaşayıp oy hakkı olan Türk vatandaşlarını bu oy hakkını kullanmak üzere sandığa davet edelim. Geçiyoruz sıradaki habere. Almanya'da sosyal yardım alanları sevindirecek yeni bir gelişme var. Almanya Asgari Geçim raporuna göre sosyal yardım olarak ödenen vatandaşlık parası miktarı 2024 yılında zamlanıyor. Planlanan zamma göre 1 Ocak'tan itibaren vatandaşlık parası aylık 502 Euro'dan 534 Euro'ya çıkacak. Hanede yaşayan her yetişkin için de ödenen ücret 451 Euro'dan 483 Euro'ya çıkmış olacak.
Almanya'da 2024 yılında sosyal yardım ödeneklerinde artış yapılacak. Artışın özellikle 1 Ocak 2023 tarihinden itibaren yürürlükte olan vatandaşlık parası miktarında yapılması istendi. Enflasyona ayarlı olarak artırılması kurallaştırılan vatandaşlık parasının ayrıca kişilerin başka ihtiyaçları dikkate alınarak artırılması isteniyor. Federal İstatistik Dairesi'nin 2024 yılı için hazırladığı Almanya Asgari Geçim Raporu'na göre şu anda kişi başına ayda 502 euro olan ödeneğin 2024 yılında 534 euroya çıkarılması öngörüldü.
Bir kişinin ya da ailenin geçim düzeyini karşılamak için gerekli yaşam maliyetini belirleyen Federal İstatistik Dairesi, tek başına yaşayan kişilerin geçimi için 2023 yılında yıllık 6.024 euro gerekirken, 2024 yılında ise yıllık 6.444 euro gerekeceğini duyurdu. Evli kişilerin standart ihtiyaçlarının karşılanabilmesi içinse yıllık 11.592 euroya gerek duyulduğu belirtiliyor. Asgari geçim raporu, hanede yaşayan her bir yetişkin için de 2023 yılında aylık 451 euro olan vatandaşlık parasının 2024 yılında aylık 483 euroya yükseltilmesi gerektiğini bildirdi.
Almanya'da bazı milletvekilleri hükümete Alman ordusundaki Müslüman askerlere manevi danışmanlık ve rehberlik yapacak bir görevli ataması çağrısında bulundu. Çağrıyı yapanlar arasında Federal Meclis Başkan Yardımcısı Aydan Özoğuz da var.
Almanya'da bazı milletvekilleri hükümete Alman ordusundaki Müslüman askerlere manevi danışmanlık ve rehberlik yapacak bir görevli ataması çağrısında bulundu. Hür Demokrat Parti Milletvekili Konstantin Kuhle, Sosyal Demokrat Parti Milletvekili ve Federal Meclis Başkan Yardımcısı Aydan Özoğuz'la Yeşiller Partisi Milletvekili Filiz Polat, Almanya İçişleri Bakanı Nancy Faeser, Savunma Bakanı Boris Pistorius ve Federal Ordu Sorumlusu Eva Högl'e bir mektup yazdı. Mektupta Müslüman askerlere manevi rehberlik yapacak görevli ataması çağrısı yapıldı. Milletvekilleri mektupta Alman ordusundaki Protestan, Katolik ve Yahudi askerlere ve onların ailelerine manevi rehberlik konusunda vazgeçilmez katkı sağlandığına işaret ederek ancak İsviçre gibi komşu ülkelerin aksine Alman ordusundaki Müslüman askerler bu tür bir destekten çok uzun süredir mahrum bırakılmaktadır. Üstelik İslam inancına mensup 3000'den fazla askerin her gün Alman ordusunda görevlerini sorumluluk içinde yerine getirmelerine rağmen ifadesi kullanıldı. Milletvekilleri böyle bir görevlinin atanmasının Müslüman askerlere yönelik güçlü bir değer verme ve takdir anlamına geleceğini vurguladı.
Evet, geçiyoruz Fransa'ya. Fransa'da yargıyla başı sürekli dertte olan Nicolas Sarkozy yine üzecek bir karar geldi mahkemeden. Eski Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy hakkında yolsuzluk ve haksız müdahale suçundan verilen 3 yıllık hapis cezası onandı. Fransız Temyiz Mahkemesi cezanın 2 yılını tecil etti. Kalan 1 yılında elektronik kelepçeyle ev hapsi olarak infaz edilmesine hükmetti. Sarkozy ayrıca 3 yıl süreyle de kamu görevinden men edildi.
Eski Fransa Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy yolsuzlukla yargılandığı telekulak davasında karar belli oldu. Kamu yayıncısı France Info'nun haberine göre Paris Temyiz Mahkemesi Sarkozy'nin yolsuzlukla yargılandığı davaya ilişkin kararını verdi. Sarkozy dava kapsamında 2 yılı tecilli 3 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme Sarkozy'nin hapis cezasını evde elektronik kelepçeyle çekmesine hükmetti. Sarkozy ayrıca 3 yıl boyunca medeni haklarından men edilirken bu süre zarfında herhangi bir seçim kampanyasında seçilemeyecek. Aynı davada yargılanan Sarkozy'nin avukatı Thierry Herzog ve yargıç Gilbert Azibert'e de Sarkozy'ninkiyle aynı ceza verildi. Herzog 3 yıl boyunca avukatlıktan men edildi. Sarkozy hakkında kendisiyle ilgili başlatılan başka bir adli soruşturmaya ilişkin bilgi alabilmek için nüfus ticareti yaptığı ve duruşmaların gizliliği ilkesini ihlal ettiği gerekçesiyle 2014'te dava açılmıştı. Nicolas Sarkozy bu davada L'Oreal skandalı hakkındaki soruşturma dosyalarına girmesi için yargıç Azibert'e Monaco'da yüksek bir görev önermekle suçlanmıştı.
Ceux qui nous ont quittés à un moment donné pour le Front National et qui veulent revenir.
İslam Toplumu Milli Görüş Genel Sekreteri Ali Mete, Almanya'da son dönemde gündem olan aşırı sağcı öğretmenlerle ilgili açıklama yaptı. Başörtülü Müslüman öğrencilerin çok büyük oranda ön yargılarla ve ırkçılıkla karşı karşıya kaldığını söyleyen Ali Mete, aşırı sağcı öğretmenlerin okullardan uzak durması gerektiğini söyledi.
İslam Toplumu Milli Görüş Genel Sekreteri Ali Mete, Ravensburg ve Berlin'deki bazı öğretmenlere yönelik devam eden dava süreçleri münasebetiyle bir açıklama yaptı. Mete, aşırı sağcı öğretmenlerin tehlike arz ettiğine dikkat çekti. Öğretmenlerin okullardaki aşırı sağcılar hakkında yardım talebinde bulunmasının şaşırtıcı bir gelişme olmadığına vurgu yaptı. İslam Toplumu Milli Görüş Genel Sekreteri, dışlama, mobbing ve şiddetin birçok öğrenci için artık okul hayatında sıradan bir duruma geldiği uyarısında bulundu. Müslüman öğrencilerin ve ailelerin ırkçılığa maruz kalmanın yanı sıra İslam düşmanlığının farklı tezahürleriyle de başa çıkmak mecburiyetinde olduklarını söyleyen Mete şu ifadeleri kullandı. Özellikle başörtülü Müslüman öğrenciler çok büyük oranda ön yargılarla ve Müslüman karşıtı ırkçılıkla karşı karşıya kalıyor. İster öğrencilerden ister öğretmenlerden kaynaklansın, okullardaki aşırı sağcılık ve ırkçılığın her çeşidi bertaraf edilmelidir. Siyaset bunu gündemine almalı ve öğretmenlerden gelen söz konusu mektubu bunun için bir fırsat olarak görmelidir ifadelerini kullandı.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.